Selamlar. Bu evde kalma süresince ben de bir video çekeyim dedim. Bu yeni yaptığım e, gemilerle alakalı ve e, Black Seas oyunuyla alakalı. Şimdi e, bu e, başlangıç setinden çıkan e, gemiler bunlar. Tabii e, bu kadar değil sadece. Daha yapmadığım gemiler de var. E, toplamda üç tane, pardon altı tane brig çıkıyor. Brigler şu ufak gemiler. E, altı tane bunlardan. E, üç tane de frigate çıkıyor. Şu arkada gördüğünüz fırkateynler. E, ve bunlar gayet başlangıç oyunları için e, yeterli. İki, hatta iki e, düşman, iki rakip tarafın da gemilerini yapabiliyorsunuz. Ben de öyle yaptım. Zaten daha da yapmaya devam edeceğim gemileri. E, Black Seas e, biraz şöyle başlangıç setini de göstereyim. Şöyle güzel bir kutu geliyor. Master and Commander e, filmi de var. Biliyorsunuzdur belki. E, bu arada şey demek Master and Commander. Böyle çok büyük olmayan gemilerde, mesela fırkateynlerde filan e, kaptan, geminin kaptanı hem master görevini üstleniyor hem de commander görevini üstleniyor. Normalde bu e, görevler ayrı e, kişiler tarafından yürütülürken e, bir daha böyle ufak gemilerde e, bu görevleri e, tek bir kişi, yani kaptan yürütüyor. E, o yüzden o kap, bu tarz gemilerin kaptanlarına Master and Commander deniyor. E, ismi de buradan geliyor başlangıç setinin de. E, Black Seas Warlord Games'in bir oyunu. E, Warlord Games'i zaten tarihsel oyunlara merakı olanlar e, çok iyi biliyorlar. İşte Black Powder olsun, Hail Caesar olsun e, veya İkinci Dünya Savaşı döneminde e, geçen işte Bolt Action e, oyunu olsun. Hani Flames of War'la birlikte dünyada e, çok popüler bir e, oyun Bolt Action. E, Bu tarz e, zaten tarihsel oyunlara yönelmiş bir firma. E, Bu Ocak'ta, e, yanlış biliyorsam e, kusura bakmayın, bu Ocak civarında çıktığını hatırlıyorum Black Seas'in. E, yani yeni bir oyun e, görece. E, bu Napolyon dönemi deniz savaşlarına e, yöneldi ve e, bu şekilde e, setler çıkardı. Şimdi e, setten çıkan e, gemileri istediğiniz e, türde boyayıp istediğiniz ülkenin bayrağını takabilir ve o ülkenin gemisi olarak kullanabilirsiniz. Şey ayrımı çok fazla yok. Yani e, bir tane brig aldım, bu İngiliz brigi mi, Fransız brigi mi gibi yani farklı modellememişler. Hepsinin e, modelleri yaklaşık olarak aynı. E, neredeyse hepsi aynı. E, ve bu gemileri sadece e, siz boyamanız ve üstüne bayrak takmanız kalıyor. E, hangi ülkenin gemisi olduğunu belirtmek için. E, çok e, önemli bazı gemiler için sadece özel setler yapmışlar. İşte e, Amerikan gemisi var, U S S Constitution veya İngiliz gemisi, işte H M S Victory e, gibi. Bunlar için e, işte İspanyol gemisi var e, bir tane.
E, bu, e, bunlar için özel setler çıkarmışlar. Bu tek gemiyi satın alabileceğiniz, işte onun e, arka tarafı e, o geminin e, şeklinde tasarlanmış veya önündeki e, geminin e, önündeki sembol, işte atıyorum deniz atıysa e, oraya gerçekten deniz atı e, koymuşlar gibi e, şeyler var. Onun dışındakiler e, genel her türlü e, gemiyi e, şey yapacak şekilde, e, modelleyecek şekilde tasarlanmış. E, top sayıları vesaire standart yani bu e, işte frigate'ların, brig'lerin ülke ayrımı gözetmiyor orada. E, dedim oyunda hani ülke ayrımı gözetmiyor. Ne hangi ülkeler var? Yani kuralı olan e, dört ülke var. Onun dışında hani standart kurallar var ve e, hani upgrade'ler de var. Bunlarla e, yani isterseniz kalkıp Rus gemisi de e, oynayabilirsiniz. E, hani Rus bayrağı takarsanız Rus gemisi olmuş olur. Veya Osmanlı gemisi falan. Böyle bir e, yapabilirsiniz bayrak takarak ve hani kurallarını ona göre belirleyerek. E, ama hani belirli kuralları olan dört ana ülke var. İşte İngiltere, Fransa, e, İspanya ve Amerika şeklinde. E, bu e, ülkelerin e, belirli özel kuralları var. Bu gemiler de bu kurallara uyuyor ve e, bu kurallardan bazıları da e, upgrade'leri daha ucuza almak şeklinde. Yani e, sadece şey olarak değil, hani e, ateş ederken artı bir alır ya da hani daha hızlı gider e, şeklinde kurallar değil. E, şu upgrade'i almak isterse gemi e, bunu e, işte yüz puan değil de hani seksen puanı alır gibi e, ülke özel kuralları da var. Yani biraz orada e, puanlı oyunlar da oynamaya e, yönlendiriyor insanları. Ee, ama hani puan hesabını tamamen boş verip normal e, senaryolarla da oynayabilirsiniz. Zaten oyunda on iki tane falan senaryo e, vermiş. Bunlardan altı tanesi herhalde e, hiç puan hesabı yaptırtmıyor. Direkt e, hani sizin e, işte bir tarafın bir frigate'ı üç tane brigi olsun. Öbür tarafın da aynı şekilde bir frigate'ı üç brigi olsun. E, bir taraf şurada başlasın, bir taraf burada başlasın e, ve çatışsınlar. Veya bir taraf asker taşıyor olsun, şu gemiyi korumaya çalışsın, e, diğer tarafın amacı tamamen o gemiyi batırmak ya da ele geçirmek olsun gibi e, böyle senaryolar vermiş. Herhangi bir e, puan hesabı e, yaptırmamış o senaryolarda da. Ben bir süredir istiyordum zaten Napolyon dönemi deniz savaşlarına girişeyim. İstanbul'a gittiğimde birkaç sefer Konstantinos'la oynamıştık da farklı bir oyun oynamıştık. Bu Black Seas biraz daha basit olmuş ama yine keyifli. Öyle dönemin havasını veren bir oyun olmuş. Öyle gemilerle çok şey manevralar yapamıyorsunuz. Çok tabii keskin manevralar yapamıyorsunuz. Bir dönüş için belli bir mesafe gitmeniz, zaman harcamanız gerekiyor. Öyle doğrudan Eğer demir atmadıysa hani e, bir anda geriye dönemiyor gemiler gibi gibi e, böyle sizi taktiksel olarak da zorlayan e, bazı e, kuralları var ama tabii dönemin havasını yansıtıyor. Keyifli de oluyor. E, bin yedi yüz yetmişlerle bin sekiz yüz otuz arasını e, oynayabiliyorsunuz oyunda. Tam e, Napolyon dönemi diye e, işte bizim tabir ettiğimiz dönemi oynuyorsunuz. O şey dönemi değil yani o Karayip korsanlarının <laughs> hani dönemi değil, onun biraz daha e, sonrasına denk geliyor. E, korsanlık yok mu bu dönemde? Var, yine var. E, ama artık e, privateer'lar var. Yani pirate'dan çok privateer'lar var. Bir e, ülkenin e, lisanslı korsanları e, olan e, korsanlar var. Yani bir e, İngiliz e, korsanı gidip işte Fransız e, gemilerine saldırıyor, İngiliz gemilerine saldırmıyor gibi. E, bu şekilde privateer'ların olduğu bir dönem. Zaten oyunda privateer'lar için e, özel e, kurallar da var. E, bu gemiler e, dönemin en küçük savaş gemileri. Hatta brigler yani savaş gemisi e, klasmanında da geçmiyor. Yani Ship of the Line e, olarak geçmiyor brigler. E, brigler yaklaşık on sekiz yirmi topu olan e, ufak gemiler. E, bunlardan bir hani bir tanesi tek başına e, pek gezmiyor. İki tanesi, üç tanesi e, geziyor genellikle. Hani üç tane brigden oluşan e, bir privateer e, grubu e, gayet e, makul, gidip hani e, düşman ticaret gemilerine saldıran gemiler oluyor bunlar. E, bunların bir büyük boyları fırkateynler, frigate'lar. Artık e, frigate'lar gerçekten devriye gemisi olarak kullanılabilen veya eskort gemisi olarak e, kullanılabilen, e, bir yerden bir yere önemli bir e, malzeme taşıyan e, gemileri e, koruyan e, ve artık savaş gemisi klasmanında, hani fifth rate'de olsa, hani beşinci seviye, hani düşük bir seviyede olsa e, Ship of the Line e, klasmanına giren gemiler. E, otuz altı veya kırk topları oluyor e, bunların, frigate'ların. Bu setten e, bu şekilde hani brig ve frigate çıkıyor. E, bunların daha küçükleri de var. İşte sloop'lar var. E, onun dışında gunboat'lar var. Çok ufacık tekneler artık gunboat'lar. E, çok fazla oyunda herhalde görünmüyor ama kuralları falan var. Modelleri de var. Yani isterseniz ek kutularda alabiliyorsunuz. Yine daha büyük gemiler de var tabii ki. E, <clears throat> third rate, hani üçüncü seviye veya first rate, işte second rate ship of the line'lar, artık büyük savaş gemileri veya hatta İspanyol gemileri, hani kocaman. <clears throat> Bunları da Oyunda e, kullanabiliyorsunuz ama e, tabii oyunun daha e, şey yaptığı, e, fokuslandığı e, taraf daha ufak çatışmalar. Yani bir frigate üç briglik bir kuvvetin yine aynı e, güçteki bir kuvvetle çatışması. Bu böyle bu oyun yaklaşık hani bir saat falan sürüp e, hani keyifli bir e, zaman geçirtiyor size. E, oyunu da keyifli bir şekilde oynamış oluyorsunuz. Ha e, böyle ben e, on beş gemilik e, filolarla birbirine gireceğim, e, böyle bir oyun oynayacağım derseniz artık hani Trafalgar Deniz Savaşı benzeri savaşlar yapmak da mümkün ama tabii onun için çok fazla gemi ve e, çok ciddi zaman gerekiyor. E, oyunun e, biraz da detayını <clears throat> oynamış oluyorsunuz. Kafalar falan karışabilir artık o tarz bir oyunda ama onlar için de e, senaryolar mevcut. Hatta direkt Trafalgar senaryosu da mevcut. E, senaryolardan bahsetmişken şöyle biraz kural kitabını göstereyim. Black Seas. Bu başlarda e, ana kuralları anlatıyor. İşte e, yürüme nasıl olur, ilerleme nasıl olur. <laughs> Yürüme değil de artık tabii gemilerin hareketlerinden bahsediyoruz. Movement'ı nasıl yaparlar vesaire, bunları anlatmış. Bunları daha sonra e, belki başka bir videoda daha detaylı anlatırım. Shooting nasıl oluyor? E, gemiler birbirlerine nasıl ateş ediyorlar? To hit chartları, e, damage'lar nasıl hesaplanıyor? Kritik damage'lar ne oluyor? E, işte gemide yangın çıkma durumları veya işte geminin e, şeyinin direklerinin kırılma durumlarında ne gibi hasarlar meydana geliyor e, gibi, işte bordalama aksiyonları nasıl oluyor e, gibi e, şeyler var. Additional rules demiş. Bazı eğer isterseniz kullanabileceğiniz ek kurallar vermiş. Senaryolar var. E, hazır senaryolar veriyor bir miktar. Advanced Rules'a geçmiş. E, ve additional senaryo, daha fazla e, istemediğiniz kadar senaryo var. İşte Catch the Prize, Hasty Retreat filan filan böyle e, Landing Expedition, bir yerden bir yere asker çıkarmaya çalışıyorsunuz gibi. E, Pitched Sea Battle, bu işte yani büyük bir deniz savaşı oynamak için. Hatta senaryo on üç artık. En son senaryo Battle of Trafalgar <laughs> dediğim gibi e, special rule'larıyla filan. E, burada biraz artık dönemi anlatıyor. Buraları işin e, hikaye kısımları. Hani gayet keyifli okuması. E, gemileri tanıtmış. İşte mastları, hull'ları nasıl olur? Onları gösteriyor. Naval e, termler nelerdir? İşte ballast ne demektir? Astern ne demektir? Filan gibi e, kısımları. H M S Victory'nin şöyle büyük bir çizimi var.
E, gemi e, şeylerini e, anlatıyor. İşte midshipmenler nedir, petty officer'lar kimlerdir gibi kıyafetleriyle de birlikte işte lieutenantlar, master and commander anlatmış. <clears throat> e, ve artık puan şeylerine geçiyor. İşte Ship of the Line almak isterseniz artık first rate bir Ship of the Line almak isterseniz e, dört yüz elli puana alıyorsunuz gibi e, bunları vermiş. Burada diğerlerini görebiliyorsunuz. İşte Brig e, seksen puan gibi. Upgrade almak isterseniz gemiye, işte Master Gunner'ımız olsun, Overgunned olsun gemi e, denirse neler veriyor bunlar ve kaç puan, bunları anlatmış. E, ve e, ülkelere özel kuralları vermiş. Great Britain e, kuralları nelerdir? Birkaç tane special karakter alırsanız bu e, arkadaşlar ne yapıyor? Special gemiler, H M S Victory'yi oyunda koyarsanız e, ne ek özellikler veriyor gibi e, ülkelerin e, özel kurallarını ve önemli e, gemilerini, önemli kaptanlarını vermiş. İspanya, La Princesa Santísima Trinidad gemilerinin burada e, özel kurallarını vermiş. Ve Amerika, bu tabii biraz şey olmuş artık, Amerikalılara e, yönelik e, bir şey olmuş. E, bir hamle olmuş. E, Amerikan donanması tabii çok küçük bu dönemlerde. Öyle büyük gemiler e, şey yapamıyor. Hmm, hani First Rate Ship of the Line falan yok zaten. E, en fazla frigate e, koyabiliyor masaya. Ama frigate'ları da e, diğer frigate'lara biraz göre biraz daha e, güçlü oluyor Amerikan gemilerinin. İşte yine U S S Constitution, e, bu e, şey filminde, Master and Commander filminde mesela e, yakalamaya çalıştıkları e, düşman gemisi, yani Fransız gemisi Acheron, aslında bu U S S Constitution'dan esinlenilerek e, şey yapılmış. E, hani filme eklenmiş bir gemi diyeyim. Ve hani campaign oynamak isterseniz nasıl olur demiş. Ha, buralarda da şeyleri anlatmış. Rigging'i nasıl yapacaksınız? İşte ipleri nerelerden geçireceksiniz gibi e, şeyler anlatmış. Ben biraz kolaya kaçtım. Şurada yanlarda da e, şey yapmak lazım. Aslında yanlardan da ip geçirmek lazım. Ben onları geçirmedim. Şöyle gösterecek olursam e, ben sadece ana iplerini e, geçir, yan iplerini diyeyim geçirdim. Hani şeyde mesela ön direğin e, yanlarında da ip olması gerekirken benimkinin ön direğinin yanlarında herhangi bir ip yok veya e, yan direklerde de aşağıya inen e, iplerim yok. Onları yapamadım. Yani bayağı yapamadım. E, elime yüzüme bulaştırmak da istemedim. Bu haliyle e, güzel dedim. Şu yanlardaki red line deniyor bunlara. E, işte <laughs> E, fare ipleri. Bunlar e, tırmanmaya yarayan ipler. Bunlar direkt şey çıkıyor. E, direkt plastiğinden e, böyle şeffaf plastik yapmışlar. Çok ben başarılı buldum. E, plastiğinden kesip e, yapıştırıyorsunuz buraya. E, hani toplara geçecek kısımları sadece aralardan kesmek lazım. E, onun dışında yapışıyor şeyler. E, ilk denemem çok iyi olmadı. Hop, düşürdük. İlk denemem çok iyi olmadı. E, boyama anlamında da, rigging anlamında da e, işte Fransız gemisi denedim. İşte gördüğünüz gibi şeyleri, e, ipleri falan birazcık şey kaldı. E, böyle gevşek kaldı. E, boyamasını da pek iyi beceremedim. Sonra biraz İngiliz brig yaptım sonrasında. Birazcık toparlar gibi oldu. E, rigging'i daha iyi yaptım. Rigging'ler gergin oldu bunda. E, en son bitirdiğim frigate. E, bu fena olmadı. Boyaması yine çok çok iyi beceremedim. Çünkü frigate'ı boyamak biraz daha zormuş büyük gemiye göre. Onu fark ettim. E, birkaç, biraz daha detayı var çünkü. E, ama rigging'i bunun güzel oldu. E, beğendim yani, kendimi takdir ettim e, iplerini. E, şimdi de en son e, İngiliz e, frigate'ı yapacağım. E, bunun da boyaması biraz daha iyi oldu. Yine çok çok iyi değil ama e, öncekilere göre bir tık daha iyi oldu. Bir tık daha dikkat ettim bunu boyarken. Birkaç bir şey öğrendim artık e, gemileri boyama konusunda. E, yine bunun da rigging'ini yapıp bitireceğim. Sonrasında da e, biraz şey videoları çekerim istiyorum. Yani oyun nasıl oynanıyor, nasıl ateş ediliyor vesaire, onlara dair videolar çekerim diye düşünüyorum. Böyle ne kaldı? Ha, nasıl boyama painting guide'ları vermiş. Royal Navy'nin işte e, renklerini vermiş. E, United States renkleri, Spain renkleri. Çok bu gerçekçi olmamış, doğru olmamış. Yani böyle bütün e, birkaç tane gemisi sadece İspanyolların böyle komple kırmızı. E, onun dışındakiler şeye benziyor. E, bu Royal Navy'nin renklerine benziyor genel olarak. Ama burada tabii e, bu Santissima Trinidad en e, şey gemileri, en popüler gemileri e, kırmızı olduğu için onun renklerini vermiş. Ve bu şekilde. Umarım iyisinizdir. E, kendinize iyi bakın. Koronaya yakalanmamışsınızdır diye umuyorum. Ve görüşmek üzere.